Evet, madem manidar bir kitap, onu ders verecek bir muallim ister ve gayet güzel bir cemal kendini görecek ve gösterecek bir ayna iktiza eder ve gayet kemalde bir sanat, teşhirci bir dellal ister. Elbette her bir harfinde yüzer manalar, hikmetler bulunan bu kitab-ı kebir-i kainatın muhatabı olan nev insan içinde elbette bir rehber-i ekmel, bir muallim-i ekber bulunacak. Ta ki o kitapta bulunan kutsi ve hakiki hikmetleri ders verecek. Belki kainattaki hikmetlerin vücudunu bildirecek. Belki kainatın hilkatindeki makasıd-ı Rabbaniye'nin zuhuruna, belki husulüne vesile olacak. Ve umum kainatta Halık tarafından gayet ehemmiyetle izharını irade ettiği kemali sanatını, cemali esmasını bildirecek, aynedarlık edecek. Ve o Halık bütün mevcudatla kendini sevdirmek ve zişuur mahluklarından mukabele istediğinden o zişuurların namına birisi o geniş tezahürat-ı rububiyete karşı geniş bir ubudiyetle mukabele edip ber ve bahri cezbeye getirecek, semavat ve arzı çınlatacak bir velvele-i teşhir ve takdis ile o zişuurların nazarını o sanatların saniyine çevirecek ve kutsi dersler ve talimatla bütün ehli aklın kulaklarını kendine çevirecek bir Kur'an-ı Azimüşşan'la o saniye hakemi hakimin makasıd-ı ilahiyesini en güzel bir surette gösterecek ve bütün hikmetlerinin tezahürüne ve tezahürat-ı cemaliye ve celaliyesine karşı en ekmel bir mukabele edecek bir zat, güneşin vücudu gibi bu kainata lazımdır, zaruridir. Ve öyle eden ve en ekmel bir surette o vazifeleri yapan bil müşahede Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dır. Sonra görüyor ki o Fâtır-ı Zülcelal yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, bârekallah diyerek tahsin ile, Subhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder.
Sonra görüyor ki bir vahid-i ehad şu kâinat sarayında taklit edilmez sikkeleriyle, ona mahsus hatemleriyle, ona münhasır turralarıyla, ona has fermanlarıyla bütün mevcudata damgayı vahdet koyuyor ve tevhidin ayatını nakşediyor. Ve afak-ı alemin aktarında vahdaniyetin bayrağını dikiyor ve rububiyetini ilan ediyor. O da ona mukabil tasdik ile, iman ile, tevhid ile, iz'an ile, şehadet ile, ubudiyet ile mukabele eder. İşte bu çeşit ibadat ve tefekküratla hakiki insan olur. Ahsen-i takvimde olduğunu gösterir. İmanın yümnüyle emanete layık, emin bir halife-i arz olur.